Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere GB WhatsApp'ın ikinci videosunu çekiyorum ve bu videomda size WhatsApp'ta son görülmesi kapalı olan kişinin ne zaman çevrim içi olduğunu görebiliriz onu anlatacağım. Beni dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Yine bu çevrim içi olayını GB WhatsApp sayesinde yapacağız ve bunun linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Link yine ücretsiz link, yani linke tıklayıp Mediafire'a gideceksiniz. Mediafire'dan GB WhatsApp'ı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra kurulum aşamasını yapıyorsunuz. APK olarak indiği için kurulum aşaması basit zaten. Ondan sonra telefon numaranızı onaylatıyorsunuz ve GB WhatsApp size hazır hale geliyor. Peki son görülmesini kapalı olan kişinin çevrim içi olduğunu nasıl anlayacağız arkadaşlar? Oradaki rehberinizdeki tüm kişiler isterse son görülmelerini kapatsınlar. Biz GB WhatsApp kullandığımız için o kişi WhatsApp'ına girdiğinde o kişi size nasıl kayıtlıysa, örneğin benim yanımda deneme telefonu var. Size de göstereceğim zaten. O kişi WhatsApp'a girdi. Son görülmesi kapalı ama o deneme adlı mesela deneme çevrim içi diye adı bize yukarıda belirecek arkadaşlar. Bunu şu an size göstermek istiyorum. Kamerayı öncelikle açalım. Buradan deneme hesabımın gizlilik ayarlarına geldim ve son görülme dedim. Son görülmeyi hiç kimseye yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradan geri tuşuna basalım. Bakın deneme hesabı siyah profil var. İnanmanız için de burayı gösterdim arkadaşlar. Şu an GB WhatsApp'ıma giriş yapacağım. Öncelikle şurada deneme hesabını WhatsApp'tan çıkış yapalım. Şu an GB WhatsApp'ta siz girdiniz. WhatsApp'ın içinde duruyorsunuz, bekliyorsunuz veya mesajlaşıyorsunuz. Son görülmesi kapalı olan bir kişi şu an WhatsApp'a giriş yaptı bakın. WhatsApp'a giriş yapar yapmaz arkadaşlar hemen o kişinin adı yukarıda deneme çevrim içi diye yazıyor ve yanda yeşil yazıyla da çevrim içi olduğunu size gösteriyor. Biz gördüğünüz gibi daha yeni bu deneme hesabını buradan ayarlar sekmesinden son görülmesini hiç kimseye çekmemize rağmen ben burada son görülmesini görüyorum arkadaşlar ve şu an çevrim içi olduğunu da anlayabiliyorum. Bunu yine GB WhatsApp sayesinde yaptım. Dediğim gibi bu GB WhatsApp'ın serisini devam ettirmek istiyorum. Detaylı olarak anlatacağım. O yüzden bu videoları kaçırmamak için şu anki videoma beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.